Oğlum ne olmuş lan buna, kafayı yemiş ha.
Abi. Abi sen iyi misin? Sen manyak mısın lan?
Lan manyak. Alo, alo.
Alo. Alo.
Lan dayı bir şey diyeceğim. Ben 24 saat boyunca durmadan jumpscare yersem, böyle korku sahnesi yersem ne olur?
Dayı psikolojisi
Psikolojin var ya, boku yer boku.
Videoyu almadan önce ilk başta jumpscare nedir onu öğrenmemiz gerek. Anlık olarak ekrana gelen ürkütücü görüntü ve yüksek ses. Zaten bizi korkutan aslında görüntü değil, anlık gelen ses efekti oluyor genelde. Ha bir de hiçbir şey yokken birden iyice bir kalp çarpıntısı geçiriyorsun. Zaten genellikle herkesin çocukluğunda izlediği bir tane de olsa jumpscare sahnesi vardır.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Bak korkmadın değil mi? Videonun sesi değişince aslında hiçbir korkunçluğu kalmıyor. Süreç şöyle olacak. Oynayabildiğim kadar jumpscare içeren oyun oynayacağım. Filmler izleyeceğim. Oyunlarda hep önden giden çar ben olacağım. Jumpscare yemek için. Bu içeriği çektiğimi duyan arkadaşlarım da bana yardımcı olacaklar. Nasıl yardımcı olacaklarını ilerleyen dakikalarda göreceksiniz. Arkadaşlarım aktif değil. O yüzden tek oyunculu oyun oynayıp altıma sıçmam lazımdı. Hangisi olsa, hangisi olsa. Buldum. Herkesin sevdiği FNAF'tan başlayayım. Tamam, yavaş hareket etmeyelim. İlk saatlerin yoruculuğunun ardından tabi biraz kalp çarpıntısı oldu. Üst üste hep jumpscare yiyorsun ve ne zaman geleceğini bilmediğin için daha yorucu oluyor. Biraz mola verdim. Mola sonrasında arkadaşlarım
Kanka sadece oyun olmasın bence.
ve jumpscare'ın bol olduğu bir film bulup izleyelim deyince bu fikir benim kafama yattı. Hemen araştırmaya koyuldum. Dünyanın en korkunç filmi. Bu kadar oyun ve filmden sonra jumpscare manyağı olmuştum. Artık olduğumdan daha gergin, daha kararsız ve daha tedirgin olduğumu fark ettim.
Merhabalar arkadaşlar, Turgut Ekim kanalına hoş geldiniz.
Ve biraz da paranoya yaklaştım. Mental reset atmak için Valorant gireyim dedim.
Oh, az vurdum.
Kendi kendine konuştun sabah. Salak.
Benden daha az vurdun sus.
Masum yere.
Benden daha az vurdun sus.
Sanırım doğru oyun tercihi değilmiş. Neyse biz jumpscare yemeye devam edelim. Tamam, şimşek hazır. Filmi alalım.
Galiba benim psikolojim böyle şeylere karşı zayıfmış. Çünkü artık birden durgunlaşmaya ve fazla düşünmeye başladım. Kalbim kuş kalbi gibi zayıfladı sanki. Ne oluyor anlamadım. O yüzden biraz kalkıp telefonda oyalanmak istedim.
All right, here we go. You ready? Oh, it's coming out. Oh.
Sabah oldu. Şaka maka. Sabah oldu. İyi değilim. Uykusuzum. Üstüne ruh halim de iyi değil. Ama okula gidip sosyalleşsem birazcık iyi olur. Hazırlandım ve okula gittim. Şansıma okulda dans gösterisi varmış. Dans gösterisini izlerken telefonuma bir mesaj geldi. Neyse, bu kadarlık okul havası yeterli. Eve dönüp içeriğime devam etmem gerekiyor. Dışarısı benim mentalime iyi geldi. Şimdi totalde neler yapmışız bakalım. 21.41'de başladık ve 03.12'ye kadar toplamda 5 oyun ve 1 film izledim. 6 saat sürdü. Gece saat 3.12'den sonra ise 17 tane korku oyunu oynadım sabaha kadar. Aslında bu bile yeterli benim psikolojimin bozulmasına. Yetmedi, okulda bile mesajdan jumpscare yedim. Yani jumpscare sayılır. Oğlum rezil oldum. Şimdi saat 19.03. 24 saat dolmasına 2,5 saat var. 2,5 saatte film izlemek istemiyorum. Onun yerine son kez oyun oynamak istiyorum. Son düzlük gelsin o zaman. 24 saat doldu. Kendimi harbiden iyi hissetmiyorum. Karnımda ağrı var, başım ağrıyor. Güzel bir uyku iyi gelirdi. Kendi kendime gülmeye başladım veya ağlamaya veya şarkı çalmaya. Farklı ruh hallerine saniyeler içinde geçiyorum. Umarım düzelirim. Çok, çok sinirliyim. Bak atlarım uçağa, gelirim seni orada bulurum bak. Seni çok fena yaparım çocuk.
Sen kime küfrediyorsun?
Çok sinirliyim. Gerçekten iyi değilim. Aslında içerik de bitti. Birazcık uyusam iyi gelir. Uyku vakti.
Oğlum ne olmuş lan buna, kafayı yemiş ha.
Abi. Abi sen iyi misin? Sen manyak mısın lan? Lan manyak.
Dostlarım, videonun sonuna geldik. Bu videoda gördüklerinizi sakın denemeyin. Eğer sağlam psikolojiye sahip değilseniz. Ki denemeyin zaten, gereği yok. Ben de sağlam bir uyku çekip psikolojimi tekrar toparlayacağım. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın dostlarım. Görüşmek üzere.
Merhabalar arkadaşlar. Korku Takım kanalına hoş geldiniz.
Yarın bir gün bu video harbi patlar.
Tamam dayı o kız neydi falan deriz. He? Sonra Ferdi abi şey dönsün şey yapsın. Dayı buna ne olmuş ya? Abi sen iyi misin? Manyak mısın lan? Sen manyak mısın lan? Lan. Sen manyak mısın lan?
Çok çok sinirliyim. Bak atlarım uçağa gelirim seni orada bulurum bak. 3, 2, 1. İçinde bulunmaktan çok nefret ettiğim o YouTube'da binlerce videosu bulunan pis videodan bahsedeceğim. Gerçekten çok sinirliyim. Çok çok çok. <laughs>